Arkadaşlar merhabalar. Bu videomda üçgende açıortay konusunun konu anlatımında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani iç açıortay teoreminden bahsedeceğiz. Evet, iç açıortay teoremi nedir arkadaşlar? Açıortayda şöyle üçgenin iç açıortay doğrusu bu A D doğrusuysa kollar şunlar kol, kollar diye hitap edelim arkadaşlar. Daha kolay akılda kalıyor. Bunlar kollar, şunlar da tabanlar diyecek olursak eğer şunu kullanacağız arkadaşlar biz. Kollar oranı tabanlar oranına eşittir. Bakın kollar oranı yani A bölü B, A bölü B eşittir tabanlar oranı. N bölü M'e eşittir. Soldan sağa ise soldan sağa gideceksiniz. Yani soldan sağa A bölü B, soldan sağa M bölü N tabanlar oranına eşit olacak. Tam tersi B bölü A, M bölü N de diyebilirsiniz. Ya da açıortayın sol tarafında kalan oranlamalar sağ tarafında kalan oranlamalara eşittir diyeceğiz. Yani A bölü N eşittir B bölü M diyeceğiz arkadaşlar. Peki hocam ne işimize yarayacak bu? Hızlılık bakımından sizin çok işinize yarar. Yani ne demek istiyoruz? Hemen şurada gösterivereyim arkadaşım. Bakın şöyle bir şey gördüm mesela sen. Şu açıortay doğrusuysa eğer. Burası atıyorum altı. Burası atıyorum e, kaç olsun? altı ve on olsun mesela. Hocam kollardaki oran altı bölü on. Yani sadeleştirdiğin zaman üç bölü beş. Direkt buraya üç K, direkt buraya beş K yazabilirsin. Soldan sağa altı bölü on, üç bölü beş yazabilirsin. Ya da soruda şöyle bir şey mi geldi? Bak açıortay doğrusu var. Açıortay doğrusunda da adam yazmış buraya on, bu tarafa yazmış beş. E bu açıortay doğrusunda hocam solda, sol tarafta açıortayın bak kollarında ve tabanlarında oran yok. Sol tarafında şöyle on bölü beş oran var. O zaman sağ tarafında da aynı şey olmak zorunda. on bölü beş. on bölü beş nedir? iki bölü bir mi? O zaman burası iki K ise buraya K yazabilirsin. Genelde K katı şeklinde yazmak bizim için daha sağlıklıdır ve daha hızlı ve daha pratik bir şekilde çözümlere ulaşabiliriz arkadaşlar. Tamam. Ha bir de müfredattan kaldırıldı. Bak buraya yazmamışım. Açıortay uzunluğunun formülü var arkadaşlar. Açıortay uzunluğunun formülü de şu. X diyecek olursak buraya. Şu açıortay uzunluğunun formülü de ben şurayı yazayım isterseniz de ne olur ne olmaz. Karekök içerisinde basit. Ee, sorarlarsa da niye sordular hocam bize kaldırıldı falan filan e, diyemeyiz. Özellikle T Y T, A Y T'de sorabilirler arkadaşlar. Sebebini de söyleyeceğim şimdi. Ee, sebebi de hatta şu. Şuradaki üçgende, büyük üçgende kosinüs teoremi uygulayıp B'ye ait kosinüs teoremi uygulayıp kosinüs alfayı bulabiliriz.
Sonra şu küçük üçgende de yine kosinüs teoreminden alfayı bulabiliriz arkadaşlar. Ha, yani formülü bilmemize gerek var mı? Eğer formülü bil-, bilmeyeceksen de kosinüs teoreminden uzun yoldan da yapabilirsin. Ama aslında çok kolay. Nasıl mı? Ee, açıortay uzunluğu formülü karekök içerisinde kollar çarpımı eksi kollar çarpımı A çarpı B eksi tabanlar çarpımıdır. N çarpı M'dir. Çok kolay. Hocam A B eksi N M şeklinde ezberlemeyin lütfen. Kollar ve tabanlar olarak, olarak ezberleyin. Kollar çarpımı eksi tabanlar çarpımı bize neyi verecekmiş arkadaşlar? Açıortay uzunluğunun formülünü verecekmiş. Tabii karekök içinde olacak arkadaşlar. Tamam. Bunu da öyle bir küçük bir şekilde not alabilirsiniz arkadaşım. Unutmayın bunu da. Tamam. Evet, açıortay bu. Şimdi açıortayla ilgili sorulara bir ufaktan başlayalım isterseniz. <clears throat> Şimdi ne demiş arkadaşlar? Bak hocam açıortay altı bölü sekiz. altı bölü sekiz nedir? üç bölü dört. Direkt buraya üç K, direkt buraya dört K yazabiliriz. Direkt. Hocam B C'yi de zaten sekiz vermiş. B C'yi de pardon yedi vermiş. yedi ise burası. Bazı arkadaşlar şöyle yapıyor. Hocam ben buraya x derim. Buraya yedi eksi x derim. altı bölü sekiz x bölü yedi eksi x'ten x'i bulurum. Uzun çıkıyor arkadaşlar. Genelde k katı şeklinde yazmanızda fayda var. Hemen üç bölü dördü yazdık. Tamamı yedi ise yani yedi K eşittir yedi ise K'yı buradan bir buldun. Kafadan bile bulabilirdin aslında bunu. O zaman üç K dediğimiz üç, dört K dediğimizde dört çıkar. Bizden ne isteniyor? D C eksi B D isteniyor. D C uzunluğunu ne bulduk? dört. Eksi B D uzunluğunu ne bulduk? üç. dört eksi üç isteniliyor. Cevabımız da böylelikle bir çıkar sevgili gençler. Geldik bir sonraki soruya. Hocam şu açıortay doğrusu. Aa, çaktırmadan dik üçgen var. Kollara dikmeler mi çizsem? Evet, çıkabilir. Buradan da çıkabilir arkadaşlar. Ama bak açıortayda e, biz o kollara çizilen dikmeyi ne zaman yapalım biliyor musunuz? E, böyle kollar oranı, tabanlar oranı ya da oran yoksa, ki bir önceki videoda yapmıştık zaten. Ama burada zaten oran var. Bak yukarıdan aşağıya sekiz bölü dört tabanda oran var. sekiz bölü dört yani iki bölü bir oran var değil mi arkadaşlar? O zaman kolda da yukarıdan aşağıya doğru iki bölü bir oran olmak zorunda. Yani burası iki K ise burası ne oldu arkadaşlar? K oldu. Aa hocam Pisagor bağıntısından sonuca ulaşabilirim. Evet. Ama ben daha kolayını fark ettim. Dik üçgende hipotenüs iki K iken hangi kenar K idi arkadaşlar? Evet. doksanın karşısı iki K iken otuzun karşısı K idi arkadaşlar. Burası otuz olur. O zaman bunun tamamı da altmış derece yapar. E bunun tamamı altmış ise bunlar da otuz otuz oldu mu? Oldu. Bizden de iki K isteniyor. Arkadaş bu, burada bak otuz altmış doksan üçgen çıktı. İsterseniz şöyle yapabilirsiniz. Hatta burada da otuz otuz yüz yirmi. otuzun karşısı dört ise doksanın karşısı sekiz deyip hocam sekiz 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 kök üç diyebilirsiniz. Ya da otuzun karşısı dört ise altmışın karşısı hocam dört kök üç. Ama x de buradan iki K'ya eşit olduğu için K yerine de dört kök üç yazdığımızda cevap sekiz kök üç diye bulunur da diyebilirsiniz arkadaşlar.
Ya da en baştaki gibi bu özel kalıbı görmedim mesela otuz altmış doksanı. E, o zaman ne yaparsın? Pisagor bağıntısından K'yı bulup sonra iki K'yı da işaretleyebilirsiniz. Tamam mı? Evet, cevabımız böylelikle sekiz kök üç çıktı arkadaşlar. Geldik bir sonraki soruya. Evet, bir üçgen verilmiş. Şu A B C ve D B C. Bu açıortay doğrusu, bu da açıortay doğrusu olarak verilmiş. Evet, bakalım şimdi arkadaşlar. Madem bunlar açıortay, bak şu açıortayın kollarında bir oran var mı? Var. Hemen kollarındaki oranı kullanalım. Hop, kollardaki oran dokuz bölü on beş. üçe bölsen üç, üçe bölsen beş. Yani üç bölü beş oran var. Soldan sağa doğru. Tabanda da üç bölü beş oran vardır. Yani burası üç K iken burası ne olur? beş K olur. E soruyu hala çözemiyorum. Bak şuradaki x'i çözemiyorum. O zaman soruyu okumam lazım. dokuzu kullandım, on beşi kullandım, on altıyı kullanmadım. Neresi on altı? C D on altı. Ee, A C on beş. Tamam, neyse. Şurası on altıymış. Buraya on altı dememişimdir ben aslında. yirmi demişimdir de. Neyse artık rasyonel çıksın. Hiç önemli değil arkadaşlar. Ee, buradaki şeye bakacak olursak arkadaşlar. Genelde rasyonel çıkarttırmam da. Burada bir şey hatası oluşmuş büyük ihtimalle. Ben de dikkat etmemişim dizgide. Büyük ihtimalle ben buraya yirmi demişimdir. Bak yirmi olunca ne oluyor soru? yirmi olunca ne oluyor arkadaşlar? Büyük ihtimal burası yirmidir. Yani şurayı yirmi diye değiştirelim isterseniz. Ee, hocam üçe beş oran var, üçe beş oran var. Ya da beş K'daki yirmi ise kaç katı arkadaşlar? dört katı. dört katından dolayı direkt buraya ne diyebiliriz? on iki diyebiliriz arkadaşlar. beş K'daki yirmi ise açıortayın bakın bu tarafındaki işlem yaptım. Kaç katı? dört. Bu tarafında da dört katı oran olacak deriz. on iki deriz. Öyle sonuca ulaşırız. Ama biz değiştirmeyelim hadi. on altı yazılmış. on altıdan devam edelim. Şurası da on altı denmiş ya. O zaman C D uzunluğu on altı. O zaman kollardaki oran tabanda da olacak. Yani burada üçe beş oran varsa burada da üçe beş oran olacak. Yani burası üç N ise burası ne olacak? beş N olacak. beş N dediğimiz on altı. beş N dediğimiz on altı ise N buradan on altı bölü beş çıkar. Ee, X dediğimizde üç N olduğu için X üç N olduğu için üç çarpı on altı bölü beş yani kırk sekiz bölü beş olarak cevabı buluruz arkadaşlar. Tamam. Hiç önemli değil. Cevap bu şekilde de çıkıyor. Problem değil. Evet, cevabımız kırk sekiz bölü beş oldu sevgili gençler. Geldik bir sonraki soruya. Evet, açıortaylıklar verilmiş mi? Verilmiş. Şimdi yalnız bayağı bir açıortaylık var burada. Hocam iki tane açıortay var. Nerede bayağı bir açıortay var diyebilirsiniz. Evet, göstereyim ben size bayağı bir açıortay olduğunu. Hocam bir tane açıortay bu, değil mi? Bir tane açıortay da bu, değil mi? Evet, iki etti. Ama bir de şurada da üçgen var. Şurada da bir açıortay var. üç. Hatta şurada da bir açıortay var. Bak dört. dört tane açıortay var.
Şimdi biz e, soru biraz karışık olabilir. Bir de F D bölü F B isteniyor. F D bölü F B isteniyor bizden. Ha, o zaman arkadaşlar F D bölü F B isteniyorsa o zaman benim şu üçgendeki şu açıortayla da bakmam gerekecek. Ama ilk önce sayılar bizi yönlendirsin isterseniz. Bakın sayılara bakacak olursak. Sayılara baktığımız zaman hocam beşe üç oran var. Bak şu açıortayda, o zaman benim ilk etapta şuradaki açıortayı uygulamam lazım. Yamuk çizdik. Şuradaki açıortayı uygulamam lazım. Uygulayayım. Aa hocam beşe üç oran var. O zaman bak beşteyken on olmuş. Kaç katı? iki katı. iki katından dolayı direkt buraya kaç diyebiliriz? altı diyebiliriz arkadaşlar. Ya da beş, beşe üç ya, beş K'ya üç K deyip beş K on ise K iki, üç K da altı olur diyebilirsiniz. Sonra hocam ee, sonra ne yapabiliriz? Sonra bu açıortaylığı kullandık. Bir de şu açıortaylığı kullanalım. Şu açıortaylığa baktığımız zaman da aa hocam kollardaki oran on bölü sekiz burada da olacak. on bölü sekiz. Ben hep şeyden yapıyorum. Kattan yapıyorum. Siz de öyle yapacaksınız ya. beş K bölü dört K mı arkadaşlar? beş bölü dört. Yani burası beş K iken burası ne oldu? dört K oldu. Hatta dokuz K eşittir altıdan. dokuz K eşittir altıdan K'yı buradan altı bölü dokuz. Yani üçe böldüm iki, üçe böldüm üç. iki bölü üç şeklinde bulurum. Evet, K iki bölü üç ise burası kaç yaptı arkadaşlar? on bölü üç yaptı. Burası kaç yaptı? sekiz bölü üç yaptı. Peki. Sonra F D bölü F B. Benim F D bölü F B'ye ulaşmam için nereye bakmam lazım? Bir de şuradaki üçgene yoğunlaşmam lazım. Bu üçgende arkadaşlar baktığımız zaman o zaman hangi açıortaylığı kullanacağım? Tabii ki şuradaki açıortayı kullanacağım arkadaşlar. Bu üçgendeki bu yeşil açıortayda kollardaki oran tabanda olacak. Dikkat edin, burası on bölü üç, burası on. Dikkat edin. on bölü üç on. üç katı değil mi arkadaşlar? Yani burası n iken buraya üç n yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Ya da hocam kollardaki oran tabanda da olacak diye yazabilirsiniz. Ama artık şuna alışın. on bölü üçe on. Rasyonel de olsa belli zaten üç katı oldu. bire üç oran var, bire üç oran var. O zaman burada F D uzunluğu kaç? N. F B uzunluğu kaç? üç N. Ee, kaç yaptı o zaman N bölü üç N? bir bölü üç yaptı arkadaşlar. Yani e, kaçıncı soru? Kaçıncı soru olduğunu bilmiyoruz tabii. E, bu sorumuzun cevabı da bir bölü üç çıktı. Geldik bir sonraki soruya. Bir sonraki soruda da arkadaşlar. Evet. Şöyle bir şeyler verilmiş. O, hocam açıortaydan eser yok. Ne yapacağız? Bakalım. Şimdi soruya baktığımızda sekiz var. Aa hocam dik var. Dik tabanı iki eş parçaya bölmüş burada. Aklımıza ne geldi? İkizkenar. Aklına gelen başına gelsin. Hop şuradaki yükseklik e, aynı zamanda ikizkenar. Şu x oldu. Peki şuradaki çizim bir işime yaradı mı? Yaramadı.
Yaramadı. Zaten yüksekliğe ayrı bir gözle bakıyorduk arkadaşlar. Yükseklik ne oluyordu? Yüksekliğin kollarında şöyle ikizkenar olacak. Yalnız dikkat edin. Sadece burası dik değil ki. Burası da dik değil mi kardeşim? Aa, bu doğru da arkadaşlar. Şuradaki doğru da aynı zamanda hem dik hem kenar ortay. Yüksekliğe ayrı bir gözle bakıyorduk. Hem dik hem kenar ortay neredeydi? İkizkenardaydı. Hocam bunlar ikizkenar olur. Yani sekiz ise burası da sekiz olur. Hatta bu da ne olur arkadaşım? Açıortay doğrusu olur. E zaten x'i bulmam için büyük üçgene yoğunlaşmam lazım. Büyük üçgene baktığın zaman da kardeşim ne görüyoruz? Ya da ne fark ediyoruz? Aa hocam bu doğru bir açıortay doğrusu oldu. Gördük mü? Şu doğru bir açıortay doğrusu. Şu doğru açıortay doğrusu. Şöyle üstünden geçeyim. Şu doğru bir açıortay doğrusu oldu tamamıyla. E kollardaki oran, bak açıortay bu ya, kollarındaki oran sekize on iki. Yani sekiz bölü on iki. Yine kattan yapayım. dörde bölsem iki, dörde bölsem üç. Yani burası iki K iken burası ne olur? üç K olur. K katından gidin arkadaşlar. üç K dokuz ise K'yı üç bulduk. K üç ise iki K da kaç yapar? altı olarak bulunur sevgili gençler. Tamam. Yine bakın ek çizimli bir soru da böyle karşımıza çıktı. Geldik bir sonraki soruya. Hocam altı var, altı var, on altı var, on bir var, x var. Bu zamana kadar ki bir de alfaya iki alfa var. Yani şu ana kadarki bilgilerle çok alakasız olduğu belli. Hiçbir şey yapamıyoruz değil mi? Hocam alfa ile iki alfa arasında bu sorunun çözümü için de yine iki temel mantıktan gidebilirsiniz. İki temel farklı yoldan gidebilirsiniz. Ya alfa ile iki alfa arasında ilişki kurarak gidebilirsiniz. Ya da şuradakini altı altı diye boşu boşuna vermemiştir. Oradan gidebilirsiniz. Ben ilk başta şuradan gideyim. Hocam alfa ile iki alfa arasında nasıl bir ilişki kuracağım? Yani bu aradaki ilişkiyi ben kurarsam, yani alfa ile iki alfa arasındaki ilişkiyi kullanabilirsem sorunun çözümüne ulaşırım. Ne yaparsınız büyük ihtimalle? Hocam bunu da alfa alfa diye ayırayım. Alfa alfa diye ayırdığın zaman ne olur? Ne olur? A açıortay çıktı. Hatta alfa alfa A paralel çıktı. A bunlar da birbirine eşit, orta taban çıktı. Burası x ise burası da x olur. Buraya da ne kaldı? on bir eksi x kaldı. Hocam bir de bu açıortay doğrusu kollardaki oran tabanda da var deyip sonuca ulaşabilirsiniz kardeşim. Tamam. Ya alfa iki alfa mantığını kullanıp sonuca ulaşabilirsin ya da hocam şu eşitliği vermiş. Eşitlik mantığını kullanabilirsiniz. Eşitlik ne, ne eşitlik gördüğümüzde ne gelecekti arkadaşlar aklımıza? Tabii ki orta taban. Nasıl? Eşitliğin olduğu yere kaleminizi koyuyorsunuz. İki ihtimaliniz var. İki ihtimal. Ya sağa doğru çizeceksiniz orta taban çizgisini. Çünkü eşitlik var ya, orta taban geldi aklımıza. Ya sağa doğru çizeceksiniz ki hala dengesizlik devam ediyor. Alfa ile iki alfa arasında bir şey olmadı. Bir de ben size ne dedim? Hep karışık olan yere doğru çizin dedim, zaten olmadı. Ya da aşağıya doğru çizeceksiniz. Yani şöyle bir orta taban oluşturacaksınız arkadaşlar. Peki şöyle bir orta taban oluşunca şunlar paralel. on altı ise burası kaç yaptı? sekiz. Bu arada iki alfayı da kullanmamız lazım bizim. Şununla şu paralel ya. Yöndeş açıdan dolayı buradaki açıyla şuradaki açı eşit olacak mı? Olacak. Yani buraya da ne kaldı? Alfa kaldı. Aa hocam açıortay çıktı. altı bölü sekiz, üç bölü dört. Yani o zaman kollardaki oran üç bölü dört ise burası üç K ise burası dört K mıdır? Evet. Sonra ne var burada? Şunlar da birbirine paralel. Bu orta taban çizgisi ya. Burası yedi K ise burası da ne olacak? yedi K olacak. Aa hocam yedi K burası, dört K burası, on bir burası. Yani toplamda on bir K eşittir on bir ise K'yı buradan kaç bulduk? bir bulduk. X isteniyor bizden. X de buradan üç K'dan cevap ne çıkar arkadaşlar? üç olarak bulunur. Tamam mı? Dikkat edersiniz buna da. Böyle sorularla da karşılaşabilirsiniz. Yani yeter ki bazen oradan bazen buradan başlayabiliyorsunuz. Yeter ki verilenlerin mantığını kullanın. Sorunun çözümüne çok rahat bir şekilde e, kaparsınız. Ki zaten her videoda hep bu sözü söylüyorum. Verilenin mantığını kullan kullan kullan, şuraya işleteceğim. Ondan sonra zaten bütün kitaplarda böyle soru çözemediğiniz zaman bunu söyleyeceksiniz ve sorun çözümüne çok rahat bir şekilde ulaşacaksınız zaten arkadaşlar. Evet, bakalım bir de yeni nesil bir soru. Ya yeni nesil dediğim hikaye kopmuş. Aslında yeni nesil sorularında kolay olduğunu da biliyoruz. Şimdi bakalım, şekilde kesişen üç yolun krokisi verilmiştir. Bu yollar A B C biçiminde üçgensel bir bölge oluşturmuştur. A B uzunluğu elli, burası da elli beş metre olarak verilmiş. B'den C'ye yol üzerinden, B'den C'ye yol üzerinden hareket eden birisi. Yol üzerinden hareket ediyor. Yani geliyor burada lay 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 yürüyor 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 C'ye kadar gidecek. Ama e, bir kişi yirmi beş metre gittiğinde diyor hop yirmi beş metre gitsin kardeşim. yirmi beş gidince ne kadar kaldı? otuz mu kaldı? Evet, otuz kaldı. otuzu da yazalım o zaman. yirmi beş metre gittiğinde A B ve A C yollarına eşit uzaklıkta olduğunu fark ediyor. Bu kişi buraya geldiğinde hem A B'ye hem de A C'ye eşit uzaktaymış. Yani A B'ye uzaklıktan bahsediyorsak arkadaşlar dik uzaklıktan bahsediyoruzdur. Yani hem buraya hem bu yola hem de bu yola eşit uzaklıktaymış. Yani şuradaki mesafeler değil ha. A B yoluna dik uzaklıktan bahsediyoruz. Bunlar eşitmiş. Aa hocam bak bunların eşitliğini gösterince bu dikmeler nerede eşitti arkadaşlar? Açıortayda. O zaman ben şunu şöyle çizdiğim zaman açıortay doğrusu üzerinden alınan bir noktadan kollara çizilen dikmeler eşit olduğundan dolayı bu bir açıortay doğrusu olmak zorunda. Evet, bunu bulduk. Sonra arkadaşlar bunu açıortay doğrusu olarak bulduk. Bizden de ne isteniyor? A C uzunluğu X isteniyor arkadaşlar. Bak soru bitti. Aa hocam kollar oranı tabanlar oranı ya da yirmi beş bölü otuz. beşe böl beş, beşe böl altı. Buraya beş K, buraya altı K diyebiliriz. beş K eşittir elli ise K on, X de e, altmış yapar o zaman arkadaşlar. Ya da şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Gerek yok. Şöyle. Bak yirmi beş elli. Bu sol tarafındaki oranlamadan gidelim. yirmi beş iken elli olmuş. iki katı olmuş. Burada da ne olacaktır arkadaşlar? otuz iken iki katı, yani cevabımız kaç yapar? altmış olarak bulunur. Yani bu yolun uzunluğunu da altmış metre olarak bulduk arkadaşlar. Hikaye tarzında bir soru.
Kolay bir soru. Rahat bir şekilde yapabileceğimiz bir soru. Evet, yeni nesil sorulara geçmişiz bak iç açıortayda. Bakalım şu soru ne diyor? A B C üçgeni biçimindeki karton A D boyunca katlandığında, bak katlamayı söylemişim. Katlamayı şekil üzerinde göstermemişim. Bununla ilgili hep böyle dikkat edersin, sorularda hep şeklen gösteriyorum, göstermiyorum. Her türlü katlamaya hazır olun diye yapıyorum arkadaşlar. Neyse, bir şey demiş bize adam burada. Ee, adam derken benim, ben beyim, ben oluyorum yani. Neyse. Beyim derken e, Zonguldakça konuştum biraz galiba. Devam edelim. A B C üçgeni biçimindeki bir karton A D boyunca katlandığında. Evet, A D boyunca katlıyorum. C noktası A B'nin orta noktasına geliyor. Bak verilen her bir bilgiyi kullan. C noktası nereye geliyormuş? Buraya geliyormuş. Peki katlamayı göster kardeşim. Sen bunu böyle katladığın zaman şeklimiz böyle olacak mı? Olacak. Bak şuradaki üçgen buraya geldi. Ama şunu kaçırma. Orta noktasına geliyormuş. Yani şunlar birbirine eşit olacak diyor arkadaşlar. C noktası buraya geldi C üssü olarak ve orta noktaya geldi. Peki ben bu zamana kadar ne dedim size? Katlama sorularında kardeşim üst üste binen kenarlar birbirine eşit, üst üste binen açılar birbirine eşit. Başka bir şey bilmene gerek yok kardeşim. E hocam katlamada o zaman şu kenar şu kenarın üstüne biniyor. Katlandı, buraya geldi ya böyle. Şunlar birbirine eşittir. Hatta şu kenarla da şu kenar eşittir. Aha da burası da eşittir. Sorunun çözümü için yeterli olmadıysa açılara da dalın. Hocam üst üste binen açılar da birbirine eşit olacak. Şu açıyla şu açı, bu açıyla bu açı, sonra şu açıyla bu açı diyebilirsiniz. Ama sanırım şu yeterli oldu. Bu açı ortay doğrusu oldu mu? Oldu. Şuraya ben K dersem. K K burası ne oldu? iki K oldu. A hocam açıortay doğrusu oldu bu. Açıortayda kollardaki oran bire iki. O zaman buradaki oran da bire ikidir. Bak sağdan sola bire iki oran var. Burada da bire iki oran olacak. Bize ne verilmiş? B C'ye on iki vermişler. B C uzunluğu on iki. Yani üç A eşittir on iki ise A'yı buradan dört bulduk. B D uzunluğu isteniyor. B D uzunluğu da iki A olduğundan dolayı cevabımız kaç çıkar? sekiz çıkar sevgili gençler. Kolay bir katlama sorusu. Ki katlamada şuna dikkat edin. Üst üste binen kenarların eşitliğini mutlaka gösterin. Soruyu çözemediyseniz açıların da eşitliğini gösterin arkadaşlar. Mutlaka oradaki dar açıda bir şey vardır böyle açıortaylık falan karşımıza çıkar arkadaşlar. Özellikle dikdörtgen ve kare sorularında da bu açıortaylığı böyle katlamalardaki açıortaylığı kullanacağız. Haberiniz olsun. Evet, burayı da bitirdik. Şimdi geldik şu soruya. Evet, A B C bir üçgen. I A B C'nin iç teğet çemberinin merkezi. Hocam anlatmadınız bunu. Hayır, anlattım. Nerede anlattım? İç teğet çemberin merkezini üçgende açıortayda sanırım beş altı yedinci kural ya da dört beş altıncı kuralda anlattım arkadaşlar. İç teğet çemberin merkezi ne demekti? İç açıortayların kesim noktasıydı. Dış teğet çemberin merkezi neydi? Dış açıortayların kesim noktasıydı.
Ya üç tane iç açıortay bir noktada kesişirdi ya da iki dış bir iç bir noktada kesişirdi. Evet. Madem bu I iç teğet çemberin merkezi. Bir de I D bölü I C'yi iki bölü üç vermişler. Hemen onu da kullanalım. Burası iki K iken buraya üç K vermişler. Hocam bu iç teğet çemberin merkezi ise buradan geçen boş değil. Nedir? Açıortaydır. Tamam. Bunu yazdık. Ama bu verilen bilgilerle hala da soruyu çözemiyorum. Yani ben buradaki iç teğet çemberin merkezini yine kullanmak zorundayım. Peki iç teğet çemberin merkezini nasıl kullanabiliriz? Hocam iç teğet çemberin merkezi adı üstünde. O zaman A köşesinden de gelen ne olmak zorunda? Açıortay. B köşesinden de gelen ne olmak zorunda? Buradan geçiyorsa eğer açıortay olmak zorunda. Şunların da açıortaylığını göstereyim. Şunlar şöyle açıortay, bunlar da böyle açıortay. Aa, olay bitti. Hocam şuradaki üçgende bak bu açıortaysa oran kaç? iki bölü üç tabandaki. Koldaki oran da iki bölü üç olacak. Hatta şuraya farklı bir oran. iki A ise burası üç A diyebiliriz. Bu açıortaya baktığımız zaman iki bölü üç, iki bölü üç yazdık. Alttaki de açıortay. Alttaki üçgende aa hocam tabandaki oran yine iki bölü üç. Burada da iki bölü üç olacak. Ama iki A bölü üç A yazmayalım. A'ları burada kullandım. Oran olarak yazdığımız için iki B'ye üç B yazalım isterseniz. Yazdık. E, olay bitti. Ali Bey uzunluğunu da kaç vermiş bana? sekiz vermiş. Yani yaz kardeş. iki A artı iki B eşittir sekiz ise A artı B'yi kaç buluruz? dört buluruz. A B C üçgeninin çevresi soruluyor bize. Bakıyoruz o zaman çevreye. Bakın. A hocam iki A, üç A, beş A artı beş B. Çevremiz de beş A artı beş B olduğu için beş parantezinde A artı B olduğu için A artı B'yi de dört bulduğumuz için cevabımız kaç yapar? yirmi yapar sevgili gençler. Evet, bu sorumuzun cevabı da yirmi yaptı. Ee, güzel bir soru. Yani verilen bilgiyi kullanabilmek için şu iç teğet çemberin merkezini kullandım. A köşesinden de gelen açıortay olur. Buradan da gelen açıortay olur. Özellikle iç teğet çemberin merkezi diye verilmişse verilen bilgilerle, soruda verilen bilgilerle soruyu çözemiyorsanız o iç teğet çemberin merkezini nasıl kullanacaksınız? Köşelerden çizilenlerin de açıortay olduğunu göstererek. Yani verilen bilginin mantığını ancak böyle kullanabilirsiniz. Evet, geldik bir sonraki soruya. Evet. Bir sonraki soruda da yine iç teğet çemberin merkezini kullanmış mı soruda? Kullanmış. Ters tutuyormuşum kalemi ya. Neyse. Evet, kullanmış. Ne demiş? I demiş iç teğet çemberin merkezi. Hocam iç teğet çemberin merkezi ise şu paralellikleri falan da şu an kullanamıyoruz maalesef. Acaba özellik mi var? Zaten bizim takıldığımız nokta hep bu oluyor arkadaşlar. Acaba özellik mi var? Ya baktın soruya. Özellik de aklına gelmediyse zaten özelliklerin hepsi zaten ispatla çıkıyor. Gösteriyoruz da hani özellik var ya anlatmayalım diye de hep gösteriyoruz da. Ee, çok nadir özelliklerden soru çıkar zaten. Bununla ilgili bir özellik var mı? Belki yazmış olabilirler. Mesela B C uzunluğu çevre I K L'ye eşit diye kitaplar yazmış olabilir. Ama bence gereksiz bir bilgi. Yani Ona bakacak olursak her soru çeşidiyle ilgili o zaman formül yazalım. Gerek yok. Çözümünü, çözümü nasıl ona bakmamız lazım bizim burada. Şimdi adam bize ne demiş? Adam dediği bir yine ben oluyor. Neyse A B C üçgenin iç teğet çemberinin merkezi demiş ya. O zaman ben bunu kullanacağım. Yani ne demek oluyor arkadaşlar bu? Aha da A'dan gelen açıortay olmak zorunda. Bir işimize yarıyor mu açıortay? Hayır. O zaman B'dekini de çizelim. Belki yarayabilir. C'dekini de çizelim. Belki yarayabilir. Bakalım. Çizdik açıortayları. Bak şu bir açıortay doğrusu gösterdim. Şu bir açıortay doğrusu gösterdim. Şu da bir açıortay doğrusu gösterdim. Peki hocam sorunun çözümü için benim şu paralellikleri kullanmam lazım. Ee, şu paralellikleri ben okla göstermişim arkadaşlar. Şuraya da yazılması gerekiyordu. Ama önemli değil. Ee, şunlar paralel oldu. Belli zaten değil mi arkadaşlar? Şunlar paralel. Ee, soruda tabii şey yazmam lazımdı. Yazmamışım. Ee, şu şekilde yazım şeyinde olması lazım. Yani A B paralel I K. Ben soruyu buna göre yazdım. Dizgide bir hata olmuş. Bunları yazmamış. Bir de I L ile de A C. I L ile de A C. Siz de bunları bir şey yapın isterseniz yazın. A C birbirine paralel. Soru kökü de belli zaten bunların paralel olduğu. Tamam mı? Neyse. Hocam şu paralelliği benim kullanmam lazım. Nasıl kullanacağız? Aa hocam bunlar paralel. Şöyle bir Z kuralı var mı burada? Var. O zaman burası nokta açısı. Aa ikizkenar çıktı burada. O zaman burası A ise burası da ne olacak? A olacak. Sonra hocam şu paralelliği de kullanmam lazım. Bak verilen bilgiyi kullanmaya yönelik gittiği zaman beyin orada çözüyor zaten olayı. Aa hocam burada da bir Z kuralı çıktı. Yani burası da çizgi oldu. O zaman burası da çizgiye çizgi ikizkenar çıktı. Burası B ise burası nedir? B'dir. I K L üçgenin çevresi soruluyor bize. B C uzunluğunu kaç vermiş? on iki vermiş. Arkadaş burası on iki ise hadi buraya da C diyeyim o zaman. Dikkat edin. A artı B artı C kaç verilmiş arkadaşlar? A artı B artı C eşittir on iki verilmiş. I K L'nin çevresi soruluyor bana. I K L'nin çevresi de şurası değil mi? O da A artı B artı C değil mi arkadaşlar? Yani cevabımız yine ne çıktı? on iki çıktı. Çevre I K L de yine A artı B artı C'dir. O da yine C, kaç yaptı arkadaşlar? Zaten onu A artı B artı C'ye on iki bulmuştuk. Yani cevabımız da böylelikle on iki çıkar. Ve iç açıortayların kesim noktasını yani iç açıortay teoremini de bu şekilde halletmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda dış açıortay teoreminde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.